Merhaba arkadaşlar. Bu videoda besin zamanlamasından, intermittent fasting diyetinden, yani oruç diyetinden, besin zamanlaması diyetinden ve Ramazan'da spor ve beslenmeden bahsedeceğim. Birkaç bölüme ayıracağım bu videoyu. Önce besin zamanlaması konusunda bilmemiz gerekenler neler, araştırmalar neler söylüyorlar, besin zamanlaması ne kadar önemli, kısaca bundan bahsedeceğim. Ardından bu temelin üzerine intermittent fasting'i bina edeceğiz. Önce sedanter insanlar için intermittent fasting prensiplerini izah edeceğim. Çünkü intermittent fasting ile ilgili araştırmalar genellikle sedanter insanlar üzerine kuruluyor. Ardından sporcular için intermittent fasting'i nasıl implement edebiliriz ondan bahsedeceğim. İşin içine tabii ki antrenman da girdiği için. Ve son olarak da Ramazan'da Ramazan diyetiyle, yani susuz olduğumuz oruç diyetinde intermittent fasting'i ve sporu nasıl kullanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Pratik tavsiyeler vereceğim. Öncelikle şunu belirtmem lazım ki ağır sağlam beslenme piramidimizde, Eric Helms'in hazırladığı bu piramitte besin zamanlaması baktığımız zaman ne kadar besin tükettiğimizden ve bu besinlerin ne içerdiğinden ve bu besinlerin kalitesinden çok çok daha az önemli. Yani besin zamanlaması başlı başına zaten o kadar önemli bir konu değil. Bunu kesinlikle belirtmem gerekiyor. Ve araştırmaların bize söylediği birkaç anahtar nokta var. Onları burada izah edeceğim size. Diyetisyen saçmalıklarını bir tarafa bırakacağız. Bodybuilder saçmalıklarını bir tarafa bırakacağız. Gerçekten besin zamanlaması ile ilgili araştırmalar ne söylüyor? Doğru nedir? Bilim neyi gösteriyor? Bunlarla ilgili paylaşımlarım olacak. Kısaca intermittent fasting'in de yine aynı şekilde benden çok sık duyuyorsunuz bunu. Güzel bir diyet fakat yine de bilimsel olarak intermittent fasting de olsa, ben ne kadar onu size önersem de besin zamanlaması fiziksel olarak amacımıza ulaşmak için çok önemli bir şey değil. Yani intermittent fasting'i yapmanızdan daha önemli olan şey ne kadar yediğiniz falan. Fakat intermittent fasting diyeti pratikte bize yardımcı olduğu için, pratikte gerçekten bayağı ağır sağlam bir diyet olduğu için, diğer kısımları da rayına oturtmanıza yardımcı olduğu için ben bu kadar ona önem gösteriyorum. Ve aynı şekilde de Ramazan'da arkadaşlar istediğimiz gibi gains yapabiliriz. Bunu da ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Öncelikle nedir bu besin zamanlaması ile ilgili 3 anahtar noktamız? 1. Araştırmaların genellikle paralel olduğu nokta, protein alımını bir aralığa sıkıştırmaktansa genele yaymak, yani gün içerisinde 3-4 defa, 3-4 öğünde eşit olarak protein almak bir miktar daha bizim için faydalı oluyor arkadaşlar. Kas gelişimi ve işte vücut kompozisyonu noktasında.
Ve intermittent fasting'in aslında çeliştiği noktalardan bir tanesi bu. Fakat dediğim gibi bu da o kadar önemli bir nokta değil. Detaylı olarak inceleyeceğiz. 2. Sık antrenman yapan atletlerde glikojen yenilemek önemli. Yani siz eğer gün içerisinde 2 antrenman yapıyorsanız ya da çok ciddi antrenmanlar yapıyorsanız, elit seviye sporcuysanız ya da işte maraton koşuyorsanız antrenman esnasında bir an önce glikojenlerinizi yenilemeniz gerektiğinden dolayı spor öncesi, spor sonrası beslenme önemli bir hale geliyor. Bunun dışında siz sık olarak antrenman yapmıyorsanız, haftada 3 gün ağırlık çalışması yapan birisiyseniz genel fitness için ve güçlenmek, ağır sağlam olmak için burada antrenman öncesinde ne yemeliyim, işte antrenman sonrasında hemen şunu mu yemeliyim, işte protein tozumu hemen içmezsem kaslarım kaybolacak, anabolik window kaybolacak, bodybuilder abimiz bize böyle şeyler söylemişti falan. Bunların hiçbir önemi yok arkadaşlar. Yani minimale yakın ve eğer siz kişisel olarak antrenmandan sonra kendinizi aç hissetmiyorsanız ve dediğim kategorideyseniz, haftada 3 gün spor yapan insan kategorisinde, bu da sizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Glikojen yenilemeye ihtiyacınız yok çünkü zaten glikojenlerinizi ne adam akıllı harcadınız ne de bir an önce onları yenilemenizin bir faydası var. Ve üçüncü olarak da circadian periodization da denilebiliyor buna. Günün geç saatlerinde protein ve yağ almak. Yani biz kimi araştırmalarda görüyoruz ki yatmaya doğru alınan protein ve yağ içerikleri anabolizmi birazcık destekliyor. Yani kas eklemenize yardımcı olabildiği kadar, burada ne kadar faydalıysa yardımcı olabiliyor. Bu da besin zamanlamasına dair çıkartacağımız üçüncü nokta. Dediğim gibi bunun dışında işte diyetisyen size günde 6 tane ara öğün yiyeceksin, metabolizman hızlanıyor falan dediyse bilin ki çok bilimsel bir dayanağı yok. Bunun dışında arkadaşlar gerçekten hani öğün sayısı işte 3 müymüş 5 miymiş falan, dediğim gibi bunların pek bir şey yok. Aklınıza yani spordan önce, spordan sonra, gün içinde falan ne geliyorsa işte hepsi burada. Peki intermittent fasting'e geçelim. Ben bu diyeti arkadaşlar bir seneden fazladır uyguluyorum kendimde. Çok beğenerek uyguluyorum. Aynı zamanda birçok insana da tavsiye ediyorum. Beni dinleyip birçok kişi uyguluyorlar ve başlayanlar da halen daha uyguluyorlar. Yani herkesin genellikle beğendiği bir diyet. Bu videoda işin bilimsel kısmına çok fazla girmeyeceğim. Hücresel olayların içerisinde de insülin duyarlılığına, bunlara çok fazla girmeyeceğim. Daha çok pratik olaylara yoğunlaşmaya çalışacağım. Daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız benim bu diyeti öğrendiğim kaynak Ori Hofmekler'in Warrior Diet kaynağıydı ve Maximum Muscle Minimum Fat kitabıydı. Bu bir yöntemi, intermittent fasting diyetini uygulamanın bir yöntemi sadece. Diğer yöntemler de var. Örneğin Lean Gains yöntemi var Martin Berkhan'ın. Onu da araştırabilirsiniz. Brad Pilon'un Eat, stop, eat, stop, eat yöntemi var. Farklı yöntemler. Fakat benim uyguladığım yöntem Ramazan diyetine en fazla benzeyeni ve açıkçası benim de en çok hoşuma gideniydi. Burada genellikle onun üzerinden gideceğim. Fakat prensipler genel olarak hepsi için aynı. Şunu bırakayım. İki basamakta inceleyeceğim arkadaşlar. Nedir? Nasıl yapılır intermittent fasting? Dediğim gibi bu bölümde sedanter insanlara göre anlatıyorum. Spor kısmını daha sonra ekleyeceğim. Ve neden yapalım ki? Hani neden yapalım? Faydası nedir yani? Kısacası intermittent fasting aralıklı olarak oruç tutma ve aralıklı olarak yemek yeme olayı. Yani siz gün içerisinde normalde sabah kalkıyorsunuz, kahvaltı yapıyorsunuz, sonra bir şeyler yiyorsunuz, sonra öğlen yemeği, işte akşam yemeği falan bu şekilde gidiyor. Fakat intermittent fasting'de günün belli bir bölümünü tamamen aç olarak geçiriyorsunuz. Hiçbir şey yemiyorsunuz yani kalori olarak. Sıvı tüketimi serbest. Kahve içebilirsiniz, maden suyu içebilirsiniz ki tavsiye ederim açlığınızı yönetebilmeniz için bunlarda. Bir kısmında da istediğiniz gibi yiyorsunuz açıkçası. Ve bu aralıkları kendiniz belirliyorsunuz. Yani günde yağ yakımı için Ori Hofmekter'in önerdiği 4 saat yeme, 20 saat açlık. Uyku da dahil tabii ki bunun içerisine. Bu 4 saat yeme kısmını isterseniz siz sabah değerlendirmek isteyebilirsiniz. İsterseniz akşam değerlendirebilirsiniz. Benim genel olarak size tavsiye edeceğim şey akşam bunu değerlendirmeniz. Yine bu aralığı amacınıza göre birazcık esnetebilirsiniz. Yani örneğin yağ yakmak istiyorsanız 4 saat yeme aralığı ve 20 saat açlık. Açlık dediğime de bakmayın. Bu açlık çok öyle açlık gibi geçmeyecek. Onları zaten irdeleyeceğiz birazdan. Ama siz kilo almak istiyorsanız benim gibi, yani lean gains yapmak istiyorsanız, yağ kütlesi eklemeden kas kütlenizi artırmak istiyorsanız, ki sedanterseniz açıkçası çok şey değil de hani kilo almak istiyorsanız diyelim, yine bu diyeti uygulayabilirsiniz. Fakat yeme aralığını birazcık açabilirsiniz. Genellikle prensipler aynı olacak. Hafif başlayıp, yani yavaştan başlayıp 10 saat yeme aralığıyla başlayıp yavaş yavaş azaltmanızı tavsiye ederim. Adaptasyon çok daha kolay olacaktır ve çok kısa süre içerisinde zaten buna adapte olacaksınız arkadaşlar. Genel prensibi bu yani. Belli bir saatte aç kalıyorsunuz. Sıvı tüketimi falan serbest tabii ki. Kalori almamak önemli olan. Hatta bir iki sebze bile tüketebilirsiniz hani çok böyle mideniz kazınırsa falan. Genellikle sabah saatlerinde bir 15 dakika oluyor bu. Halen oluyor bende. Sonra da geçiyor yani garip bir şekilde. Ve işte aralıklı yeme olayında da istediğinizi yiyorsunuz. İstediğinizi derken işin içerisinde kalori sayma yok. İlla şunu yemelisin, bunu yemelisin diye bir şey yok. Sadece Ori Hofmekter'in önerdiği, önce sebze ve salatayla başlayın öğününüze. İşte çorba falan da olabilir bunun yanında. Sonra proteinli ve yağlı gıdaları tüketmek. Örneğin işte et tüketiyorsanız et tüketebilirsiniz. Ya da işte bakliyatları falan tüketebilirsiniz bunun ardından. En son karbonhidratları tahıl mahıl da tüketmek istiyorsanız ya da tatlı matlı yemek istiyorsanız yiyebilirsiniz pekala. Onları da en son yiyorsunuz. Yani gün içerisinde örneğin akşam 20 ile 24 arasında Kendinize yeme aralığı verebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi 4 saat adapte olmuş insanlar için bence optimaldir. Ya da işte 16 ile 24 arasında yapabilirsiniz. 8 saat yeme kilo almak isteyen insanlar için. Yine bu aralıkta bu prensipleri uygulayarak istediğinizi tüketiyorsunuz arkadaşlar. Peki bunun faydası ne? Yani neden böyle bir şey yapalım ki? Birincisi kalori saymak yok. Yani istediğinizi yiyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda ben ne yiyicilere bu diyeti hani uygulattım, hani tahmin bile edemezsiniz. Hatta kimilerinin Instagram sayfaları falan bile var. Böyle işte aman iyi yedik, o restoranda bu kadar kalori aldık falan filan diyen tipler bunlar. Çok yemeği seviyorsanız, yani iştahınızı kontrol etme konusunda sıkıntı yaşıyorsanız bu diyet sizin için biçilmiş kaftan açıkçası. Yani gidip saçma sapan işte brokoliyle tavuk haşlaması yemek zorunda değilsiniz sürekli. İstediğinizi yiyerek sadece bu zamanlamayı kontrol ederek iştah kontrolünü bu diyet çok iyi sağladığı için amacınız yağ yakımıysa yağ yakımını eforsuz bir şekilde, size eforsuz gelecek yani bu. Eforsuz şekilde halledebilirsiniz. Amacınız da yine kilo almaksa, ki genellikle kilo almak isteyenlere bunu çok önermem ama benim gibi lean gains yapmak isteyen insanlar için, sedanter insanlar için değil de sporcular için yine iştah kontrolünü sağladığı için yeme aralığınızda kendiniz ne kadar yiyeceğinizi çok kolay bir şekilde kontrol edebilirsiniz. İştah problemi yaşıyorsanız eğer kilo alma noktasında. Bir diğer faydası enerji, fokus, yaşam kolaylığı noktasında. Örneğin gün içerisinde yemekle hiç endişelenmiyorsunuz, işinizi hallediyorsunuz ve akşam geldiğiniz zaman yemeğinizi yiyorsunuz. İstediğiniz gibi, krallar gibi. Birkaç öğün de olabilir bu. Yeme aralığı içerisinde isterseniz 5 öğün yiyin. Fark etmez. Ve gün içerisinde de enerjiniz çok yüksek oluyor. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi arkadaşlar, bir açlık çekmiyorsunuz aslında. Çünkü akşamdan kaliteli bir şekilde beslendiğiniz için, yani çok berbat, rezil bir şekilde beslenirseniz, yediğiniz sadece işte tatlı falansa, insülin problemleriniz falan varsa, zaten sağlığınız da şu an bozuksa, medikal bir durumunuz varsa bu diyet sizin için pek tutmayacaktır. Ama siz genel olarak sağlıklı birisiyseniz ve genel olarak düzgün şeyler yiyorsanız, zaten akşamdan ihtiyacınız olan gıdayı aldığınız için vücudunuz gün içerisinde hiç açlık hissetmeyecektir ve enerjiniz her zaman yüksek olacaktır. Çünkü bu diyet yağ yakımı için hormon optimizasyonunu çok güzel sağlıyor arkadaşlar. Yani siz yağ dokunuzu enerji olarak kullanma noktasında daha avantajlı bir konuma geliyorsunuz. Böyle olduğu zaman da açlık çekmiyorsunuz ve vücudunuzun yağ yakımı hormonları optimize olduğu için enerjiniz de yüksek oluyor her zaman. Söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi eğer medikal bir durumunuz varsa zaten ben doktor değilim. Beni karıştırmayın bu işin içine. Ama piyasada ne kadar intermittent fasting'e dair araştırma varsa genellikle zaten sedanter insanlar için ve genellikle Bunları, yani bu intermittent fasting'i tavsiye edilen insanların başka sağlık problemleri de oluyor. Ve intermittent fasting ile beraber diğer sağlık problemlerini de çözüp daha sağlıklı bir diyete sahip olabiliyor insanlar. Yani bu konudaki araştırmaları irdelemenizi tavsiye ederim. Ben yine bir şey demeyeceğim doktor falan olmadığım için, çünkü aşağıya bazı cahil doktorlar gelip saçma sapan şeyler yazabiliyorlar. Kendi araştırmanızı yapın. Dediğim gibi bilim camiası son 15 senedir zaten bununla çalkalanıyor. Ve spor camiasına da girdi bu diyet. Birazdan da spor camiasından bahsedeceğim. Peki bir sporcunun antrenman yapan, yağ dokusunu azaltmaya çalışan, kas kütlesini ve gücünü, performansını artırmaya çalışan bir sporcunun intermittent fasting'e dair dikkat etmesi gereken şeyler neler? 3 maddede bunlara bakacağız. Bunlardan birincisi takip ve işin birazcık matematiksel, bilimsel kısmı. Bir sporcunun arkadaşlar kesinlikle ne yaptığına dair haberi olması gerekiyor. Her şeyini takip etmesi gerekiyor mümkünse. Ne zaman uyudu, ne zaman uyandı, ne kadar kalori aldı, hangi gıdalardan o kalorileri aldı, antrenmana gitti, ne kadar ağırlık kaldırdı falan. Bunların hepsi ciddi bir sporcu için oldukça önemli ya da ciddi şekilde sonuç almak isteyen insanlar için. Biz sedanter insanlara, yani spor yapmayan insanlara, örneğin ailenizdeki göbekli amcalara, ya bu göbeği nasıl eriteceğiz diyenlere intermittent fasting'i gönül rahatlığıyla önerebiliriz. Neden? İşte yine yemek istediğin şeyleri yemeye devam et. Sadece yeme aralığını bu saate al. Ve 3 gün sonra adapte olursun. Kolay bir şekilde, eforsuz bir şekilde yağ yakarsın. Güzel, mantıklı, altın madeni gibi. Fakat bir sporcunun dediğim gibi bunları daha fazla ciddiye alması gerekiyor. Bu da şu yüzden. Genellikle intermittent fasting yaparken iştah konusunda çok gelişmiş oluyor vücudumuz ve çok fazla yiyemiyoruz. Yani insanlar daha az yiyerek de yağ optimizasyonunu, yağ yakımını optimize ettikleri için az yiyerek de tok gidebiliyorlar ve bu da performansı uzun vadede düşürebilir. Bir sporcu çok da az yememeli yağ yakmak istiyor olsa da. O yüzden kalorilerinizi muhakkak takip etmelisiniz. Yani kalorilerinizi, makrolarınızı falan bence yine takip edin. Yine vurmanız gereken kalori miktarına, vurmanız gereken makro miktarına kesinlikle vuruyor olun. Yine bu yağ yakmak istiyorsanız biraz az olacak, kas geliştirmek istiyorsanız biraz fazla olacak. Zamanlamayı da bu şekilde alacaksınız. Bu size hem gündelik kolaylıkları sağlayacak, hem yağ yakımı noktasındaki işte o yağ oksidasyonu noktasındaki faydalarını sağlayacak. Bu şekilde lean gains yapabilirsiniz. Kas kütlesi ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben 8 saat yeme aralığı yapıp yağsız olarak kas kütlesi ekliyorum. Açıkçası çok memnunum. Çok iyi sonuçlar aldım. Instagram'ımı takip ederseniz orada görebilirsiniz. Eski postlarıma bakın, yenilerine bakın falan. Daha net olarak görebilirsiniz. Videolarıma falan bakabilirsiniz. Birçok insan da dediğim gibi kullanıyor. Yağ yakımı için kullanabilirsiniz. Aralığınızı 4 saate indirirsiniz. Mesela.
Peki protein ne olacak? Yani ben de söyledim videonun başında, proteini gün içerisine yaymak birazcık daha faydalı gibi görünüyor araştırmalara dair. Fakat bu proteini belli bir saat içerisinde tükettiğimiz zaman işe yaramayacak anlamına gelmiyor kesinlikle. Kaldı ki biz zaten yeterli proteini aldığımız zaman zamanlamanın önemi gördüğünüz gibi çok daha önemsiz kısımlarda. Bu noktada intermittent fasting'i belki bir negatif olarak görebiliriz. Fakat zaten kas kütlesini artırmak isteyen bir kişinin 8 saat içerisinde hani 3 öğün falan yiyebilir. Zaten 8 saatte uyuduğunu varsaydığınız zaman aslında çok da yani kötü bir pozisyonda değil. Fakat şunu kesinlikle artık bitirelim arkadaşlar. Yok işte günde 2 saatte bir protein alacaksın falan. Ya da vücut işte sadece bir öğünde şu kadar proteini sindirebiliyor falan. Bunlar kesinlikle mit. Yani bunları tartışmayalım bile. Üçüncü olarak da arkadaşlar sporu ne yapacağız? Yani antrenmanımız nasıl olacak? Antrenman tipimiz nasıl olacak? Antrenmanımızı ne zaman yapacağız? İşte arkadaşlar burada insanların en fazla hani korktuğu şey açken nasıl antrenman yapacağım? Açken performansım düşmez mi? Hayır arkadaşlar, açıkçası ben bir senedir çok iyi antrenman yapıyorum. Çok ağır, çok sert antrenmanlar yapıyorum. Yarışmalara girdim, birinciliklerim var. Hepsini açken yaptım açıkçası. Yarışmaya gittiğim zaman tabii ki belki karbonhidrat yüklemesi yaparım. Önceki günden yine aslanlar gibi yediğimiz için zaten enerjimiz yüksek oluyor. Fakat yarışmalarda yani yedim ben de yarışmadan işte 2-3 saat önce falan. Ama çok etkisi olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Performansınız çok fazla düşmeyecektir. Siz elit olimpik bir atletseniz ve yaptığınız spor hani biraz daha performansa dayalıysa, body building, bodyci değilseniz yani belki bunu birazcık düşünebilirsiniz. Fakat bir bodyciyseniz eklemek istediğiniz kas kütlesi, artırmak istediğiniz işte powerlifting totali falan bunlar bundan çok fazla etkilenmeyecek. Aksine açken antrenman yapmak hem yağ yakımı noktasında çok verimli, hem vücudunuz zaten katabolik bir modda olduğu için açken enerjiniz de yüksek olacaktır. Ben tokken antrenman yapamıyorum açıkçası uzun bir süredir. 3 gün sonra adapte olursunuz dediğim gibi ve oldukça hoşunuza gider. Açken antrenman arkadaşlar. Tavsiyem de örneğin siz saat 20'de başlayacaksınız yemeğe. Tavsiyem saat 18 gibi antrenmana başlayın. İşte 1 saat antrenman, 1,5 saat antrenman yapıyorsanız işte 18, 18.30 gibi. Yani antrenmandan yarım saat sonra falan yemeye başlayabilirsiniz. Antrenmandan hemen sonra da yemeye başlayabilirsiniz. Dediğim gibi buna kısa süre içerisinde adapte olacaksınız. Kesinlikle kas yıkılıyor falan böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Hani daha fazla kas gelişmeye yardımcı olduğunu gösteren bir sürü araştırma da var. Fakat ben bunların da çok tutarlı olduğunu düşünmüyorum. Bence çok fazla etkisi yok. Anabolik window dediğimiz olay çok geniş bir window. Yani 16 saat, 20 saat açlık, 24 saat açlık bile bunu çok fazla etkilemeyecektir. Vücudumuz bundan çok daha kompleks. Fakat burada dikkat etmemiz gereken iki şey var. Birincisi, Siz antrenman yaparken kendinizi kötü hissediyorsanız muhtemelen sizde bir sıkıntı var. Uyguladığınız diyette değil. Açken, yani 16 saat açlıkla spor yaparken bir kişinin kendisini kötü hissetmemesi gerekiyor. Muhakkak vücudunuza bir bakın eğer 3 gün sonra bile kendinizi kötü hissediyorsanız. Ve antrenmanınıza da birazcık hafiften girerseniz, örneğin bir hafta biraz daha düşükten başlayın. Sonraki hafta hani normal rutininize dönün. Bunu gayet güzel intermittent fasting'i rayına oturtmuş olursunuz. Antrenman tipi noktasında da siz bro science programlar uyguluyorsanız, saçma sapan high volume, zaten hani dünyanın en güzel beslenmesini yapsanız da saat başı yemek yeseniz de o programdan bir cacık olmayacağı için açken de pek tabii olmayacaktır. Yani siz bu açlık süresi içerisinde antrenman yapamıyorsanız bir antrenmanı, zaten o antrenman muhtemelen bayağı rezil bir antrenmandır. Kaliteli antrenman programlarını açken gayet güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Benim size tavsiyem her zaman ağırsağlam.com'daki programlar ya da Görevimiz Ağır Sağlam projesinde sunduğum dünyaca ünlü programlar ki onları daha fazla tavsiye ederim arkadaşlar. Söylemek istediklerim bu kadar. Yemek yedikten sonra antrenmana falan gitmeyin. Yani hiçbir anlamı yok. Kendinizi zaten kötü hissedersiniz. Ama buysa sizin amacınız, kesinlikle bunu da yapabilirsiniz. Örneğin gün içerisinde yeme aralığını yapıyorsanız, yani sabah kalktığınızdan 8 saat içerisinde yiyorsanız ve kilo almaya çalışıyorsanız, bu 8 saatin ardından işte 2 saat sonra gidip antrenmanınızı yapabilirsiniz pekala. Bu da çok sıkıntı olmayacaktır. Yani antrenmandan sonra direkt protein almazsam ne olur falan diye çok düşünmeyin. Zaten o yediğiniz proteinleri muhtemelen anca sindiriyor olursunuz. Ve şimdi de Ramazan'da bunu nasıl uygulayacağız birazcık ona bakalım. Ve son olarak bütün bu anlattıklarımı Ramazan'da nasıl uygulayabiliriz? Ramazan'ın intermittent fasting diyetinden farkı, intermittent fasting'de yeme aralığımızı ve yeme sürecimizi biz kendimiz belirliyoruz. Ramazan'da daha önceden tanımlanmış. İftar var, sahur var. Ve bu iftarla sahur arasında kalan zaman dilimi dışarısında da hiçbir şekilde sıvı tüketimi falan mümkün değil. Fakat bu bize ağır sağlam gains yapamayacağımız anlamına mı geliyor? Hayır arkadaşlar, kendim ağır sağlam gains yaptım. Onlarca yakın arkadaşım benimle beraber ağır sağlam gains yaptı. Hepsi Ramazan'da yatmayı planlıyorlardı. Ve binlerce insan gerek Ramazan'da gerek Ramazan'dan sonra ağır sağlamın intermittent fasting tavsiyelerini uygulayıp yine ağır sağlam gains yapıyor. Yani kesinlikle aklınızda bir şüphe olmasın. Hiçbir şekilde bro science'a kafanızı karıştırmayın. Ramazan'da her türlü gains yapılır. Ramazan'da geri gitmezsiniz ya da olduğunuz yerde kalmazsınız. Siz yapamayacağınıza inanırsanız ve yapmazsanız geri kalabilirsiniz tabii ki. Ama herkes böyle yapmayacak. Birinci kısmı bu farklılığın Ramazan'da daha önce anlattıklarıma ek olarak su ve dehidrasyon olayı. Ramazan'da tabii ki su içemiyoruz arkadaşlar. Bu bir problem. Aslında Ramazan'a dair en büyük problem bu. Yani problem dediğimizde hani sağlık açısından ve performans açısından.
Bu yüzden arkadaşlar size iki tavsiyem olacak. Birincisi, içebildiğiniz kadar suyu aralıklarla iftarla sahur arasında için. Yani direkt tepenize işte litrelerce suyu dikmeyin. Yemeğinizle beraber sürekli suyu almaya gayret gösterin bu aralık boyunca. İkincisi de arkadaşlar, kreatin kullanıyorsanız bırakın, çünkü kreatin vücudunuzda dehidrasyona neden olabilir. Bırakın Ramazan içerisinde. Kreatin güzel bir supplement fakat dehidrasyona neden olabildiği için gün içerisinde su içemediğimiz için kesin. İkinci söyleyeceğim nokta, önemli nokta uyku ve işte o sahur da uyanma olayları falan. Bu konuda arkadaşlar benim size tavsiyem, yapabiliyorsanız, özellikle kas geliştirmek istiyorsanız, fazla kalori almak istiyorsanız uyumayın. Yani iftarla sahur arasında uyumayın. O saatlerde ayakta kalın, kalorilerinizi tamamlamaya çalışın. Zaten kalori ihtiyacınızı iftarda tamamlayabiliyorsanız ve yağ yakımıyla falan ilgileniyorsanız isterseniz bu saatte uyuyabilirsiniz. Sahuru hiç yapmasanız da olur. Belki işte kalkıp su içebilirsiniz. Belki almanız gereken supplementler falan varsa işte fish oil'dır falan, onları alabilirsiniz. Fakat eğer uyku konusunda sıkıntı yaşarsanız, yani az uyuduğunuz için, hani iftarla sahur arasında ayakta kaldığınız için uyku problemi yaşarsanız, günde 8-9 saate tamamlayamazsanız, 7-8-9 saate, benim size tavsiyem öğle arasında uyuyun. İş yerinizde, okulunuzda muhakkak bir öğle arası olur. O arada uyuyun. Öğle uykusu da arkadaşlar oldukça verimli bir uyku tipi. Siesta, kaylule ne derseniz artık. Bilimsel çalışmalarda öğle uykusunun aslında faydalı olduğunu gösteriyor. Ben açıkçası böyle yapacağım. Ben sabah yapacağım antrenmanımı arkadaşlar. Uyandığım gibi saat 7-8 gibi. Ardından dönüp tekrar uyuyacağım. Yani ben sahura kadar uyumamayı düşünüyorum. Kalorilerimi almayı düşünüyorum. Ondan sonra uyuyup sabah antrenmana gidip ondan sonra gelip tekrar uyumayı planlıyorum. Siz de antrenmanı ne zaman yapacaksınız? İftardan önce yapmanızı tavsiye ederim. Ben biraz daha tecrübeli olduğum için sabah yapıp tekrar gelip uyuyabilirim. Bence çok bir sıkıntı olmaz. Fakat size tavsiyem iftardan önce yapın antrenmanınızı. İftardan 1 saat 2 saat önce antrenmana başlayın. Ve antrenmanınızı yaptıktan sonra gidin iftarınızı yapın. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Yeme aralığı az olduğu için örneğin siz 8-9 saat IF yaparak kilo almaya çalışıyorsunuz ama Ramazan'da bu saat 7 saat örneğin. Ne yapacaksınız? Bu birazcık problem oluşturabilir arkadaşlar. Bu problemi de aşmanın yolu birazcık kısa süre içerisinde kalori almaya çalışmak. Yani bunun triklerini, bunun taktiklerini öğrenmekten geçiyor. Benim size verebileceğim iki tane tavsiye var. Birincisi, sıvı olarak kalori almaya çalışın. Sindirimi daha kolay olur. Örneğin zeytinyağı şatları alabilirsiniz. İşte gainer falan alabilirsiniz. Tavsiye etmem genellikle. Hani gidin güzel güzel yemek yiyin ama Yetiştiremiyorsanız günlük almanız gereken kalorileri Ramazan'da ve oruç tutmak hani durumundasınız. O kalorileri almak zorundasınız. Kolay bir şekilde almaya çalışın. Bunun için videom falan da var. İnternette de birazcık araştırın. Sıvı olarak kalorilerinizi nasıl alırsınız? Bunu birazcık kovalayın. İkincisi de büyük öğünün ardından şişkinliği azaltmak için ve bir büyük öğün daha patlatabilmek için sirke tavsiye ediyorum. Elma sirkesi. İftarı açarken o elma sirkesini bir işte bardağa birazcık dibine elma sirkesi koyup kaliteli olmasına dikkat edin o elma sirkesinin doğal olmasına. Ve üzerine işte suyla beraber onu karıştırıp içebilirsiniz. Bu da içerisindeki enzimler ve bakteriler sayesinde yediklerinizi daha hızlı sindirmenize, daha efficient şekilde, daha verimli şekilde sindirmenize yardımcı olacaktır. Böylece yeme problemini çözersiniz. Antrenman dediğim gibi hiç problem değil. İftardan önce yapıyorsunuz. Bir adaptasyon süreci koyun kendinize. Direkt hardcore gidip çalışmayın. Düzgün bir antrenman programınız olsun. Spor ve IF konusunda bahsettiğim gibi antrenman programınız zaten dandikse ondan hiçbir zaman sonuç alamazsınız. Ramazan'da değil sadece. Söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla merak ettiğiniz şey varsa bu videonun altına onları yazmanızı tavsiye ederim. Cevaplamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi intermittent fasting veya Ramazan'da ağır sağlam gains yapmak oldukça kolay. Ben bir seneden fazladır yapıyorum. Bir sürü insan yapıyor. Neden siz yapamayasınız?